Sır ve Mana'ya hoş geldiniz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu içerik hoşunuza giderse beğenerek ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Ve hala Sır ve Mana'ya katılmadıysanız abone olarak bu yolculukta hep birlikte ilerleyebiliriz. Her şey zekayla başlar ama bilgelikle tamamlanır. Zekayı aşmadan hakikate ulaşılamıyor. Uyanıklık bir strateji, uyanmışlık ise bir varoluş hali. Günümüzde zeki olmak çoğunlukla uyanık olmakla karıştırılıyor. Zeki olduğu düşünülen uyanık daha hızlı düşünüyor ve daha fazla boş konuşuyor. Uyanıklar fırsatları kollar, boşlukları görür ve taktik üretirler. Amaç kazanmak. Zekası dışarıya dönük uyanık, strateji kurarak ihtimalleri hesaplıyor ve tehditleri analiz ediyor. Ama bu sürekli alarm hali uyanığın sürekli yorgun olmasına ve daima savunmada kalmasına yol açıyor. Uyanıklar korku ve açgözlülükle besleniyorlar. Hep daha fazlasını almaya odaklı bu yaşam tarzı kişinin kendi içindeki derinliği fark etmesine de engel oluyor. Bu haliyle daha stresli, daha doyumsuz ve nihayetinde kendi içinde dönüp duran bir kısır döngüye hapsediyor kişiyi. Modern dünyada övülen ve ödüllendirilen şey aslında bu uyanıklık hali. Uyanmak ise fark etmekle başlıyor ve farkın ötesine geçtikçe yeni katmanlar açılıyor. Uyanmaya başlayan kişi artık Matrix'in içinde olduğunu, hiçbir şeyin rastgele olmadığını, hatta bu bedenin ve içinde yaşadığımız bu gezegenin dahi bir illüzyon olduğunu fark etmeye başlıyor. Artık zekasını başkalarını geçmek için değil, kendini hatırlamak ve özüne yaklaşmaya çalışmak için kullanıyor. Her farkındalıkla uyanışın kapıları biraz daha zorlanıyor. O kapıdan geçmeye çalışan zihin karşısında hep aynı engeli buluyor. Egonun görünmez duvarları. Modern zihin çoğu zaman ego ve zekayı aynı bütünün parçaları olarak anlıyor. Tabii 20'li yaşlarda bu durum şirin de gözüküyor. Ama orta yaşa geldiğinde hala zeki ve uyanıklar grubundaysan egon seni kontrol altına almış ve alışkanlıklarında bağımlılıkların olmuştur.
Eğer uyanmaya başladıysan egonun ne kadar tehlikeli olduğunu ve senin aydınlanmanın önündeki engel olduğunu da fark etmeye başlamışsındır. Bir de üçüncü grup var. Onlar ne uyanıklar ne de uyananlar. Bu gruptakilerin egosu ise çok sinsi ve saydam ve kendini daima saklıyor. Aydınlanma kapıları egonun sahte yapısını çözmeye başladığında sonuna kadar açılmaya başlıyor. Ego engelini aşmaya çalışan UyanmışZihin, sistemle ve yaratıcı ile teslimiyete geçmeye çalışırken gerçeğin dışarıda değil, hakikatte olduğunu anlamaya başlıyor. Zekanın son durağı bilgeliktir. Yani her şey zeka ile başlar ama bilgelikle tamamlanır. Zekayı aşmadan hakikate ulaşılamaz. Yani zekanın sınırlı bir araç olduğunu kabul edip onun ötesindeki doğrudan deneyime, farkındalığa, bilince açılmaktır. Hatta zekayı egonun aracı olmaktan çıkarıp hakikati aramanın hizmetine vermektir. Yani zekanın sahibini değiştirmek gerekiyor. Bilgelik, bilgiyi biriktirip içselleştirdikten sonra gelen bir şey. Ama bilgi bilinçle temasa geçmediyse seni dönüştüremiyor. Zeki olmak bir başlangıç. Bilgiyi almak ve öğrenmek yolun yarısı. Uyanmak ise sonun başlangıcı. Ama kendine ulaşmak istiyorsan farkındalık gerekiyor. Hayatın bir yarış değil, bir uyanış olduğunu anladığında Matrix'i kırmaya başlamışsındır. Tasavvufta akıl yolun ilk kapısıdır ama tek başına hakikate ulaştıramaz. Akıl bir ışık yakar ama hakikatin güneşi kalpte doğar. Uyanmak akılla vardığın yerde önce teslim olmak, sonra da arkana bakmadan kalp ile yürümeye devam etmektir. Çünkü bu dünya bir deneyim yeri. Burası ruhun ham halinin eyleme ve duyguya dökülerek billurlaştığı bir sahne. Soyut olanın somuta, ruhani olanın fiziksele indiği bir gezegen. Doğmak bir bedene bürünmek, büyümekse zamanın içinde şekil değiştirmek. Dondurmanın soğuğu dilde erirken aslında maddenin geçiciliğine ve haz anının saf katıksızlığına tanıklık ediyoruz. Sıcağın altında terlemek, gezegenle kurduğumuz en ilkel ve samimi diyalog. Etin tadını almak, bir yaşam formunun diğerini özümseyerek varoluşunu sürdürdüğü kadim döngünün bir parçası. Rüzgarın yüzümüze çarpışı, görünmez olanın dokunuşu, bize sürekli hareket halindeki bu dünyada canlı olduğumuzu fısıldayan bir mesaj.
Doğum sancısı yaratıcılığın ve var etmenin bedende tezahür etmiş hali. Acı yepyeni bir benin ortaya çıkışının nihai eşiği. Bir çocuğu sevmekse benliğin sınırlarının eriyip gittiği, egonun ötesine geçen koşulsuz bir bağın tecrübesi. Ve hatta bu ilahi olanı deneyimlemenin belki de en saf yolu. En sıradan görünen tecrübeler bile aslında iki katmanlı. Hem görünen dünyaya hem de içsel dünyaya uzanıyor. Beden, ruhun bu hayattaki laboratuvarı değil yalnızca. Aynı zamanda onun evi, aynası ve dönüşüm sahası. Her yaşantı ruhu işleyen görünmez bir usta. Gençliğin hızla akan nehirleri de, yaşlılığın ağır ağır derinleşen gölleri de aynı bütünün farklı ifadeleri. Her biri varoluşun orkestrasında kendine özgü bir ses. Burada tam da bu yüzden bulunuyoruz. Hissetmek, dahil olmak, teslim olmak ve nihayetinde anlamak için. Her nefes, her duyum bir diyalog içinde olduğumuz bu evrenle kurduğumuz bağın bir göstergesi. Hakikat tam da bu basit ve derin yaşantıların kalbindeki bir anı yakaladığımızda fark ediliyor.